Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yanıt Yayınları'nın Türkiye geneli sınavı, TYT sınavının soru çözümlerini, fizik soru çözümlerini birlikte yapacağız. Herkese iyi seyirler. Evet, birinci sorumuz aşağıdaki çizelgede X, Y, Z, W ve T'nin ilk ve son sıcaklıkları verilmiş. İlk sıcaklık burada, son sıcaklık burada. Sıcaklık değişimi en fazladır diye sormuş. Tabii ki bu sıcaklıktaki değişim nedir arkadaşlar? Son sıcaklık eksi ilk sıcaklık olarak baktığımızda artı 10 ilk sıcaklığı, eksi 10 son sıcaklığı, demek ki sıcaklık değişimi burada son eksi ilkten yaparsak eksi 19 santigrat derece. Buraya bakalım. Eksi 10'dan artı 4'e geçmiş. Demek ki son eksi ilkten 4 eksi eksi 10'dan artı 14 santigrat derece. Yani birincide sıcaklık azalmış, ikincide sıcaklık 14 derece artmış. Üçüncüde yine ilk sıcaklık eksi 10, son sıcaklık artı 5 olduğuna göre sıcaklığı 15 derece artmış. Dördüncüde ilk sıcaklığı eksi 21, son sıcaklığı eksi 4, son eksi ilkten ne yapıyor burası da? Eksi 17 santigrat sıcaklığı ne olmuş oluyor? Pardon, artı 17 oluyor. Çünkü son eksi ilkten eksi 4 eksi eksi 21'den. Burada da ilk sıcaklığı artı 7, son sıcaklığı da eksi 7'ymiş arkadaşlar. Demek ki bunun sıcaklığı da 14 derece düşmüş. Sıcaklık değişimi dediği için burada eksilere takılmayın. En fazla değişim birincidedir. Yani x'tedir. 19 olarak arkadaşlar. İkinci sorumuz, karanlık odada bulunan şekildeki düzenekte küresel ışık kaynağının önüne saydam olmayan küresel bir engel var. Görüyorsunuz engel bu, ışık kaynağı bu. Şimdi bu ışık kaynağından çıkan ışık ışınlarını tabii küresel ışık kaynağında ne yapıyorduk? Bir düz ışınlar yolluyorduk. Bir de çapraz ışınlar yolluyorduk. Şu şekilde düz ve çapraz ışın olmak üzere. Şimdi arkadaşlar düz ışınlar tam gölgeyi taşır. Burada K'ya hiçbir şekilde ışık ulaşamaz. Yani K küresel ışık kaynağından gelen ışınları alamaz. K komple karanlıktır. Yani K'dan bakan gözlemci küresel ışık kaynağını şu şekilde karanlık bir şekilde görür diyeceğiz. L'den bakan gözlemci, bakın ters düşünelim. L'den bakan gözlemci için küresel engelin engellediği kısım şurasıdır. Yani şu kısmı göremez. Demek ki L'den bakan bir gözlemci orta kısmını göremez. Dışında bir halka aydınlık şeklinde görür küresel ışık kaynağını. O yüzden L'den bakan gözlemci geçen ışınlardan bir kısmı ulaşır. Doğrudur. Gördüğünüz gibi.
Küresel engel, yani şu görmüş olduğumuz engel, ışık kaynağına biraz yaklaştırılırsa, yani engeli sola doğru biraz yaklaştırırsak, isterseniz yeni temiz bir çizim yapayım. Bizim ışık kaynağımız bu olsun. Küresel engelimiz bu olsun ve yine düz ışınlar ve çapraz ışınları şöyle bölgeleyelim. K da şurada bir yerdeydi değil mi? K buradaydı. Peki bize ne diyor? Engeli diyor biraz diyor ışığa yaklaştır. Şimdi sen burada engeli biraz ışığa yaklaştırırsan yeni durumda şöyle düz ışınlar şu şekilde devam edeceği için bakın karanlık bölge şurada kalabilir. K nerede? K burada. Yani K ikinci durumda ışık alan kısımda, yani bakın şuradan sonra ışık almaya başlıyor, yani kısmi de olsa K ışık almış olabilir. Bize de onu diyor zaten. Diyor ki engel diyor ışığa biraz daha yaklaşırsa K'ya biraz daha ışık ulaşabilir şeklinde söylediği için üçüncü öncülü de doğru kabul ettim. Olabilir dediği için. Feyza aşağıdaki tabloda verilen 1, 2, 3, 4, 5 satırlarındaki bilgileri kendi bilgisine göre doğru ya da yanlış olarak bir tik koyuyor. Buna göre diyor Feyza hangi satırda yaptığı işaretlemeler hatasızdır diyor. Şimdi arkadaşlar ben hepsini hani doğru bilgileri işaret koyayım, sonra Feyza ile kıyaslayalım. Kohezyon çekme, adezyon itme. Bu yanlıştır arkadaşlar. Niye yanlıştır? Çünkü kohezyon nedir arkadaşlar? Kohezyona biz diğer ismi tutmadır. Kendi molekülleri arasındaki tutma kuvvetidir. Adezyon nedir? Adezyon da yapışma kuvveti olarak adlandırılır. Her ikisi de bir çekme kuvvetidir. Tekrar edelim. Her ikisi de bir çekme. Hani kohezyon sıvıların, maddelerin kendi molekülleri ile aralarındaki çekme kuvvetidir. Adezyon ise farklı cins moleküller arasındaki tutma kuvvetidir. Yine aynı şekilde o da bir çekme, yapışma kuvveti oluyor. Her ikisi de çekmedir. O yüzden itme değildir. Bu ifade yanlıştır. Bakıyorum Feyza da yanlış işaretlemiş. Demek ki Feyza birinci satırda hatasız bir işaretleme yapmış. Su moleküllerinin küre şeklini almasında adezyon değil kohezyon etkilidir. Yani yanlışı işaretlemesi lazımdı. Feyza benim işaretlediğim işaretlemediği için Feyza hata yaptı. Kohezyon adezyondan büyük ise yüzeyi ıslatır. Yanlış bir bilgi arkadaşlar. Adezyon kohezyondan büyükse yüzeyi ıslatır diyeceğiz. Kohezyon adezyondan büyükse yüzeyi ıslatmaz. Daha bir arada durur. O yüzden bu ifade yanlıştır. Feyza ise doğru işaretleme yapmış. Demek ki hatalı bir işaretleme. Sıvılarda yüzey gerilimi kohezyonun bir sonucudur. Evet, bu doğrudur. Feyza da doğru işaretlediği için hatasız bir kodlama. Bir yaprağın ucuna düşmeden sarkan bir yağmur damlası. Şöyle yaprağımızın ucunda, şu bir yaprağımız olsun. Ucundaki düşmeden duran bir yağmur damlası ne diyor? Adezyonun bir sonucu olarak burada durduğunu söylüyor. Doğrudur. Çünkü yaprakla su damlası arasında adezyon kuvveti mevcuttur. O sayede orada durabiliyor. Küresel şekilde deseydi kohezyon olacaktı.
Nedir arkadaşlar? Bu doğru olmalıydı ama Feyza yanlış işaretlemiş, hata yapmış. Hatasız kodlamalar 1 ve 4, yani D seçeneğidir. Dördüncü sorumuz, özdeş K ve L elektroskoplarının yaprakları arasındaki açılar birbirinden farklı, sırasıyla alfa ve beta. Bakın farklı demiş. K ve L elektroskoplarının topuzları iletken bir tel ile şekildeki gibi bağlandığında her iki elektroskopun yaprakları arasındaki açılar birbirine eşit oluyor. Özdeş olduğu için zaten böyle olacaktı. Başlangıçta K ve L'nin yükleri aynıdır. Bilemem. Niye bilemezsin? Çünkü zıt da olabilir. Şimdi burada durumları şöyle değerlendirelim. Kesinlik sorularından çürütmeye çalışalım. Değil mi? Şimdi başlangıçta burası artı 4 ise burası eksi 2 ise ben bu kabloyla bunları birbirine dokundurduğumda dokunma ile elektriklenme sonucunda artı 2'lik yükü paylaşarak artı 1'e artı 1 olacaktılar. Yani sonuçta son durumda açıları eşit olacaktı. Zıt işarette de olabiliyormuş. Aynı işarette olabilir. Ona da itirazım yok. Mesela burası artı 3, burası artı 1 idi. Başlangıçta farklı dediği için farklı değerler alıyorum. Burada bunlar birbirine kabloyla dokundurulduğunda artı 4'ü paylaşacaktılar. Yani artı 2'ye artı 2 olacaktı. Bakın son açılar eşit oldu. Demek ki zıt işarette de aynı işarette de son açılar eşit yapabildiğim için yük işaretleri aynıdır ifadesine kesin diyemedim. Başlangıçta K ve L'nin yük miktarları farklıdır. Doğru, çünkü başlangıçta açılar farklı demiş. Bakın başlangıçta açılar farklıysa özdeş elektroskoplarda yüklerinin büyüklükleri farklı olacaktır. Son durumda K ve L'nin yükleri birbirlerine eşittir demiş. Zaten özdeş elektroskop olduğu için dokunmayla elektriklenmede potansiyeller eşitlenir. Yani son durumda özdeş oldukları için son durumda her ikisinde de eşit miktarda yük düşeceği için açılar da birbirlerine eşit olacaktır. O yüzden 3'te kesin doğrudur. Yanıtımız E seçeneğidir. Beşinci sorumuz. K noktasından aynı anda harekete geçen Emre, Esra ve Elif. Şimdi Emre şu yolu izliyor arkadaşlar. Esra şu yolu izliyor. Elif de bu yolu izliyor. Aynı anda L'ye varıyorlar. Şimdi aynı anda K'dan çıktılar, aynı anda L'ye vardılar. Demek ki her üçünün de aslında başlangıç ve bitiş noktaları aynı olduğu için her üçünün de yer değiştirmeleri eşittir. Yer değiştirme ve süreleri birbirlerine eşit oldukları için her üçünün de ortalama hızları eşittir diyeceğiz. Elif'in yer değiştirmesinin büyüklüğü Esra'nınkinden küçük ifadesi yanlıştır. Yer değiştirmeler son konum eksi ilk konumdu. Son konumları aynı, ilk konumları aynı. Yer değiştirmede iki nokta arasındaki en kısa mesafeden de bakabiliriz. Emre'nin ortalama hızı Esra'nınkine eşittir. Evet, o da Elif'e eşittir hatta. Esra'nın sürati Emre'ninkinden büyüktür. Arkadaşlar Esra'nın aldığı yol ile Emre'nin aldığı yolun Neyini bilmiyoruz arkadaşlar? Mesafelerini bilmiyoruz. Çünkü ortalama süratte ne yapıyorduk? Alınan yolu zamana bölüyorduk. Bakın Esra şu kadar yol aldı, Emre şu kadar yol aldı. Şimdi burada bize sayısal değer vermediği için hocam ama bu yarım çember, burası üçgen. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ne kadarlık üçgen olduğunu bilmiyorsun. Belki eşittir, belki büyüktür, belki küçüktür. Üçüncü öncüle bulaşmayalım. Kesinlik dediği için B seçeneğini işaretleyelim. Altıncı sorumuz. Düşey kesiti verilen şekildeki kapta sistem dengedeyken K kabı içinde bulunan katı cisim kaptan alınıp sıvıya bırakıldığında katı cisim sıvıda batıyormuş. Yani yüzer pozisyondaki bir cisim batar pozisyonuna geçmesi. Ne oldu? Sistemdeki bu K kabı ve cisme etki eden kaldırma kuvveti, toplam kaldırma kuvvetinde bir azalma meydana geldi. Hocam nasıl oldu bu? Şimdi isterseniz minik bir hatırlatma yapalım. Hani yüzen cisim ve batan cisim üzerinden gidelim. Bir cisim yüzerken cisme etki eden kaldırma kuvveti cismin ağırlığıyla dengeleniyordu. Fakat bir cisim battığında kaldırma kuvveti ağırlığından daha küçük oluyor idi. Yüzerken kaldırma kuvveti ağırlığıyla dengeleniyordu. Batan cisme etki eden kaldırma kuvveti ağırlığından küçük oluyor idi. Şimdi su yüksekliğini belirleyen parametre de Arşimet prensibine göre her cisim kaldırma kuvveti kadar sıvının yerini değiştirir. Dolayısıyla mesela burada hiç su olmasaydı su olsaydı ben bunun içine bir cisim atsaydım şurada yeri değişen sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşitti. Demek ki bu tarz sorularda su yüksekliğinin neyle değiştiği sorularında kaldırma kuvvetine gitmemiz lazım. Şimdi hocam burada K'ya ne oluyor? K kabına. Ya K kabı ikinci durumda yine yüzüyor. Yani ilk durumda K kabı mesela ilk durumda yüzüyor. K kabı son durumda yüzüyor. Demek ki K kabı kendince kaldırma kuvveti değişmiyor. Ama cisim ilk durumda K kabının içinde K ile birlikte yüzüyor iken ikinci durumda batar pozisyonuna geldiği için yüzen bir cismin batar pozisyona gelmesi ne olacaktır? Sistemsel kaldırma kuvvetinin azalması anlamını taşıyacaktır. Kaldırma kuvveti azalınca yeri değişen sıvı miktarı azalacağı için sıvı yüksekliği şöyle bir miktar düşecektir. Yani burada H mesafesinin azalacağını söyleyebiliriz. Peki bu H mesafesi azaldığı ne oldu? Bu esnek balonumuzun dışındaki basınç ne olmuş oldu? Azalmış oldu. Dolayısıyla esnek balonun da içindeki gazın basıncı ne oldu? Azaldı. Çünkü esnek balon ve sürtünmesiz pistonda dış basınç iç basıncı eşitti. Dışarıdaki basınç değişince içerideki gazın da basıncı değişiyordu ve balonun basıncı azalıyor. Peki basıncı azalan bir balonun hacmi ne olur? Hacmi artar. Demek ki balon şişti. Balon şişince balona etki eden kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G'den dolayı kaldırma kuvveti artar. Balona etki eden kaldırma kuvveti şu ipin gerilme kuvvetini de artmasına neden olacaktır. Şimdi balona etki eden kaldırma kuvveti artınca burada su bir daha yükselecektir fakat eski haline gelemeyecektir. Yani böyle sorularda ne diyeceğiz? Hocam cisme attığım için su atıyorum 10H düşüyor ise Balonun şişmesinden dolayı ise bu sefer su yüksekliği atıyorum 4H artacaktır. Yani hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Su yüksekliği başlangıca göre daha aşağıda bir yerde kalacaktı. O yüzden esnek balonu kap tabanına bağlayan ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü artar. Kaptaki H sıvı yüksekliği değişmez ifadesi yanlıştır. Azaldı çünkü. K kabının sıvıya batan hacmi azalır. Bu doğrudur çünkü cisim gidince K kabı biraz daha yukarıda yüzecektir. K'nın batan hacminde bir azalma meydana gelecektir. Doğru yanıt D seçeneği olarak karşımıza gelir. Aşağıdaki tabloda KLMN yaylarının uzunlukları ve kütle değerleri verilmiş. Tablodaki KLMN yayları ikişer ikişer birleştirilip eşit kuvvetle gerildikten sonra yaylardan birinde diğer yaya doğru hareket eden bir atma oluşturuluyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir yaydan diğerine iletilen atmanın hızı artar demiş. Şimdi atmanın hızı neye bağlıdır? Yay dalgaları. Formülümüz şuydu arkadaşlar. F çarpı L bölü M ya da bir atmanın hızı için F bölü mü diyorduk. Buradaki mü boyca yoğunluktu. Boyca yoğunluğu hani değiştiren bölü V gibi düşünürsen M bölü L'dir burada boydaki ifade. O yüzden Fal'ın formülüyle bir atmanın hızını ifade edebiliyor idik. Bu da işte ince yay ya da kalın yay ifadesini bize ne yapıyordu? Getirtiyordu arkadaşlar. Şimdi eşit kuvvetle çekilmiş bunlar. O zaman L bölü M hızlarını veriyor. Mesela K'nın L bölü M'si nedir? 1'dir. L'nin L bölü M'si nedir? 1 bölü 3'tür. M'nin L bölü M'si nedir? 1 bölü 2'dir. N'nin L bölü M'si nedir? Yine 1'dir diyeceğiz. O yüzden baktığımızda en hızlı tabii ki K ile N'de atma daha hızlı ilerleyecek. Sonra sırada kim var? Bakıyorum M var. Ardından da L var şeklinde. Bizim için ne diyor? Hangisinde bir yaydan diğer yaya geçen atmanın hızı artar demiş. Hız ortama bağlı ya şimdi. K'dan L'ye geçiyor. Şimdi K'dan L'ye geçmesi yavaşlaması demektir. L'den N'ye geçmesi nedir bu? Hızlanması demektir. M'den L'ye geçmesi yine yavaşlama oldu. N'den M'ye geçmesi, N'den M'ye geçtiğinde, N'den M'ye bakın sola doğru gidiyor. N'den M'ye geçtiğinde ne oluyor? Yine yavaşlama oluyor. Evet, N'den M'ye çünkü sağa doğru bakıyoruz. Yavaşlama oluyor. K'dan N'ye geçmesi yine yavaşlama oluyor. Hangisinde bir ortamdan diğer ortama geçtiğinde hızlanır diye sorduğu için yanıt B seçeneğidir sevgili arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün Yanıt Türkiye geneli sınavdı. Pandemi dolayısıyla uygulandı, uygulanmadı bilmiyorum. Türkiye geneli sınavdı. İyi hazırlanmış bir sınavdı gördüğünüz üzere. İçinde TYT mantığında kolay sorular, orta kolaylıkta sorular ve zor sorular içermekteydi. Teşekkür ediyoruz Yanıt yayınlarına. Biraz basınç kaldırma kuvveti yorumlanması aslında belki biraz zorlamış olabilir sizi. Onun dışındakilerde de umarım soruları rahatlıkla halletmişsinizdir diye düşünüyorum. İyi çalışmalar, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı takip edin. Beğendiğiniz videoları gerçekten de beğenin, yorum yapın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.